Merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün sizinle beraber arkadaşlar gördüğünüz gibi Hunger Games oynayacağız. Hunger Games'in ikinci bölüm karşınızdayım. Hunger Games'e tekrardan hoş geldiniz. Şu an video editliyorum, o yüzden 60 FPS'lerde falan oynuyorum yani. O yüzden kasarsa kusura bakmayın. Ve hemen şöyle gidelim, yardıralım. Quad Biome map'indeyiz. Arkam Network'e özel map. Yani inşallah kazanırız. Ağaçtan gideceğim. Şuraya doğru. Şurası, şuralara tam var. Benim. Şu chest mi geldim? Yok. Allah! Kesin oradan kılıç çıkardı bu. Ha, çıkarmamış. Çıkarsa saldırırdı. Kılıç çıkmadı ya. Kılıç çıkmadı. Kılıç çıkacağını umuyorum yani. Ve çıktı kılıç. Çıka çıka altın çıktı yani. Olsun. O da bir kılıç yani. Oha, epic chest. Yani iyi geliştik 2 dakikada. Saldırmayacağım. Yani saldırınca bazen yenilebiliyoruz yani. Daha demin mesela oldu bana. Ha, bu açtığım chest ya. Doğru. O adamdan da kılıcı var diye kaçtım ama yokmuş zaten. Hemen şu parkur yapıp şuradaki ama galiba epic oradaki. Peki açılmıyor. Yani burası da iyi rotaymış yani, ben böyle olacağını düşünmüyordum açıkçası. Kafalarım var, demir gerek yok. Tüy iyi oldu. Yani şunu alalım. Şu an envanter üzerinde kötü değil. Adamın kılıcı yoksa bizde adam. Aldım lan. Oh be. Oh be. Arkadaşlar. Oh. Korkuyordum arkadaşlar. Kaçıncı Hunger Games'imi çekiyorum yani. Korkuyordum çıkmayacak diye. Uf, çok iyi oldu taş kılıç. Yani çok iyi oldu yani. Sonunda yani bir şey olmaz, koyalım. Lag girdi. Şunu birleştirelim yani hemen. Şunu al, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Tamam. Ya bana geldi. Yani inşallah güzel bir el olur ve çıkar yani. Bak. Geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz. O da baskın yap. Şöyle.
Yiyelim şunu da. Hemen gidelim şuradan. Burası açık. Ha, yok değilmiş. Bana öyle gelmiş yani. Hemen gidelim ve o da adamın oda baskını yedim yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ses geldi. Hemen devam edelim. Şu an 6 kişi var. Birisi var. Aha. Adamı yere attım. Başka adam var mı? Başka birisi. Oha uçuyor lan. İnanılmaz hack. Ayakkabısı mı? Yani yoktu bir şey, çok iyi. Adamın iyi bir şey yokmuş zaten. Şunları atalım. 5 kişi kaldık yani. 3 kişi 4 kişi mi ne kalınca deathmatch başlıyor. Hemen Allah lag girdi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gitmemiz gerekiyormuş herhalde. Şu an devam edelim video. Ha, ediyormuş. Bir an etmiyor sandım. Ödüm koptu yani yine. Bayağı iyi geliştik de ayakkabımız olsa bir de diamond'ımız olsa bile bir tane ayakkabımız yani şu an çok iyi olacak yani. Epic olacağız. Epic adam. Epic adam. Yani çok iyi olacak o da. Yani hemen arkadaşlar şuradan devam edelim. Daha demin videoyu durdurdum yanlışlıkla. Adamlar güçlü değil, keseriz. 4 kişi kaldık yani, bu adamı kesersek 3 kişi ve deathmatch yani. İnşallah güzel oyun olur. Sesi de kapatmak zorunda kalmam inşallah. Deathmatch auto starting diye birisi ölmüş. Şunu da öldüreyim. Ben kaldım adamla. Aldım. Ve GG. GG BP easy arkadaşlar yani. Allah. Allah. Al al al. Al. Ha, zincir var. Aldık. Yani GG BP easy, şu an iyi gidiyoruz yani. Şöyle envanter boşaltımı yapalım arkadaşlar. Hemen devam edelim. Yine oda baskını. Oda baskından bıktım herhalde, ses kısacağım artık. Adam nerede? Adam görünmez. What is this? Adam nerede lan? Ha, adam burada. Hadi hadi hadi, hadi sadece şey. Aha, adam kendi yaktım al. Oo, çok pis hack, çok pis hack aldım. GG. Ve GG arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda hoşça